Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane metin çevirisi olacak. İki tane metin çevireceğiz. Bu metinlerimiz böyle zor mu kolay mı, sınavda çıkar mı, bu tarz mı olur diye düşüneceğiniz bir şey olmasın. Sınavlardan aldım bu metini. İki metini sınavlardan çıkmış sınavlardan aldım. Onun için böyle bu kolaydı, böyle gelmez diye düşünmeyin. Yani sınav benzerinde aynı, yani sınavdan aldığım için aynı o şekilde olacak. Ben şimdi hemen sizlerle ekranımı paylaşayım. Dersimiz YouTube'a yüklenecek. Oradan izleyebilirsiniz sonrasında. Ekranda bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Seste ve ekranda bir sıkıntı var mı? Görmede zorluk çekiyor musunuz? Tamam. Yoksa başlıyorum o zaman. İlk metnimizle başlıyorum. Evet. Bakalım ne diyor bize, ne anlatıyor? Evet. Su gereklidir yaşam için demiş. Gerekli kelimesi bizim için de gerekli. Ne verebiliriz buna? Essential. Böyle kelime çalışması da yaparak gidelim. Required diyebiliriz. Değil mi? Necessary, evet. Çok güzel. Necessary. Su hayat için gereklidir demiş. Not only gördüm. Hemen ne arıyorum? But also arıyorum. Bizim için önemli bir bağlacımız. Not only, not only, but also. Ne demekti? Sadece nokta nokta değil, aynı zamanda nokta nokta. Yani sadece şu değil, aynı zamanda bu diyeceğimiz bir bağlacımız. Döndüm. Ne diyor? In terms of. İki bağlaç yan yana gelmiş. Yine in terms of. Ne demekti in terms of? In terms of açısından, bakımından. Açısından, bakımından anlamına gelen bir bağlacımız.
Sadece ne açısından değilmiş? Onun biyolojik yararı açısından değil, aynı zamanda onun ne içinmiş? Sosyal, ekonomik, sağlık, teknik, finansal ve politik boyutları açısından da önemliymiş. Suyun önemi bizim için sadece yaşam için değil, aynı zamanda dedik ne için? Sosyal, ekonomik, sağlık, teknik, finansal ve politik boyutlar açısından da önemlidir, gereklidir diyoruz. For instance, eğer bağlaç dersime katılan, izleyen olduysa bunları zaten orada çok defa yazdık. For instance, ne? For example. Başka ne vardı? To illustrate. Bunlar da yine örneğin anlamına gelen for instance, for example, to illustrate, örneğin anlamına gelen bağlaçlarımızda. Örneğin tarihsel olarak mevcudiyet, mevcut olabilme, suyun, yerel suyun arzının mevcudiyeti önemli bir faktör olmuş. Significant yazalım mı bunlara da bir eş anlam significant'a? Ne yazabiliriz? Significant. Ne var başka? Vital. Başka ne var? Important. Başka ne var? Crucial. Başka ne var? Vital. Başka ne var? Böyle. Bir de essential'ı yazalım. Bunların hepsini bileceğiz mi? Bileceğiz. Çünkü neden? Her seferinde karşımıza farklı bir kelimesi çıkıyor. Bunların hepsi ne demekti? Önemli. Önemli anlamına gelen bağlacımız. Döndük, ne diyordum? Suyun arzı dedik. Tarihsel olarak mevcudiyeti önemli bir faktördü. Gelişmesinde, medeniyetin gelişmesinde önemli bir faktördü dedi. Eğer doğal olarak occur, occur ne demek? Occur ne demek? Meydana çıkmak. Meydana çıkmak, ortaya çıkmak anlamında kullandığımız bir bağlacımız. Meydana çıkmak. Fulfill yürütmek gibi. Aynı şey söyleyemeyiz. Doğal olarak ne dedi? Meydana çıkma, tatlı su. Bak ne kullandı? Pasif bir yapı kullandı. Kirletilirse sonuç olarak insan aktivitesinin sonucu olarak kirletilen tatlı su meydana gelirse dedi. Şurada bir bağlaç yine benim dikkatimi çekti. Hangi bağlacımız var? As a result of. Ne demek as a result of?
As a result of. Ne demek arkadaşlar? Sonuç olarak demek. Buna ne yazabiliriz? In consequence of. Consequence of. Sonuç olarak demek. Sonuç olarak. Şöyle bunları renklendiriyorum ki not alan arkadaşlarımız varsa sıkıntı çekmesin yazarken. Sonuç olarak dedik. Geçtim, ne diyordu? Doğal olarak meydana gelen tatlı su kirletilirse sonucu olarak insan aktivitelerinin sonucu olarak kirletilen tatlı su meydana gelirse çeşitli various. Buna eş anlam ne verebiliriz? Various. Ne verebiliriz? Kind çeşit. Kind de olabilir. Variety olabilir. Aynen öyle. Çeşitli süreçler gereklidir demiş. Gerekir demiş. Yine be verb 3 kullandık. Pasif yapı kullandık. Gerekir dönüştürmeye ham suyu kaliteli uygun bir kullanım için ham suyu dönüştürmeye gerekir demiş. İnsan aktiviteleri, şöyle bir cümleyi tekrar toparlayayım. İnsan aktiviteleri sonucu olarak kirletilen tatlı su doğal olarak meydana gelirse çeşitli süreçler gerekirmiş dönüştürmeyi ham suyu bir kaliteli uygun kullanım için such as ne gibi? İçme suyu gibi. Such as gibi anlamında. Gibi. Such as gibi deriz. Böyle örnekleme yaparız. Tamam mı? Gel, devam ediyorum. Çoğu durumda, çoğu durumlarda because of, because of'u gördüm. Hemen diyorum ki hemen eş anlamı. Ne yazabiliriz eş anlamını? Because of, due to, therefore, bu yüzden demek. Therefore olmaz. Due to, yanlış yazdık. Due to, owing to. Başka, by means of aracılığıyla demek olmaz. By virtue of, on account, not alın arkadaşlar bunları. On the grounds ve Telegram kanalımda paylaştığım bağlaç notlarıma da bir göz atın. Böyle hepsi hangi bağlaç ne anlamı geliyor böyle sıralı bir şekilde, listeli bir şekilde bulabilirsiniz. Bunlar ne demekti? Den dolayı. Den dolayı anlamına gelen bağlacımız.
As a result of sonuç olarak demek arkadaşlar. Sadece bu yazdıklarımdan dolayı demek. Çoğu durumda, tekrar bakalım cümleye ne diyor. Çoğu durumlarda because of den dolayı yüksek seviyeli kirletme, insan tarafından yüksek seviyede kirletilmeden dolayı su must be treated. Treat ne demek? Treat'in anlamını bilenler. Treat ne demek? Treat'in iki tane anlamı var. Hayır, tehdit etmek değil. Tehdit etmek, treat. Tehdit, H'den aklına kalsın. Bir, ticaret. Ticaret neden çıktı ya? Bir, tedavi etmek. Şuradan ticareti okuyunca. Tedavi etmek. İki, muamele etmek, davranmak anlamında. İki anlamı var. İki anlamı var. Treat. Bir, tedavi etmek. İki, muamele etmek, davranmak demek. Buradaki anlamı tedavi etmek ya da davranmak anlamında olamayacağı için şöyle kullanacağız. Yüksek seviyede, insanlar tarafından yüksek seviyede kirletilmesinden dolayı su arıtılmalı. Önce ve sonra kullanımından önce ve sonra arıtılmalı diye çevireceğiz. Ders yüklenecek YouTube'a. The behavior of humans. İnsanların davranışı ilişkin, onların su tüketimine ilişkin davranışları ayrıca tarihsel olarak coğrafi ve kültürel boyutları da vardır demiş. Tamam, başka. Devam ediyorum. Su çeşitli kullanımı vardır. İçeren, neyi içeren? Tarımsal, eğlence, endüstri ve yerel, evsel kullanımda içeren, evseli de içeren çeşitli kullanımı vardır demiş. Hemen devam ediyorum. Şurayı sileyim gözümüzün önünden. With, notlar hemen alınsın. Cümle başında with gördüm. Ne diye çevireceğim? İle birlikte. İle birlikte. Of gördüm. Ne diye çevireceğim? İçinden. Upon gördüm. Ne diye çevireceğim? When anlamına gelen dığında.
diye çevireceğim. With ile birlikte of içinde, upon'da when'le aynı anlama gelen dığında diye çevireceğim. Bunları cümle başında görürsek. Et aynı. Sadece buradaki yazdıklarım bu anlamda arkadaşlar. Geçtim, ne diyor? İle birlikte bir sınırlı miktarda kullanılabilir suyun sınırlı miktarı ile birlikte vardır. Ne vardır? Rekabet. Rekabet vardır. Bazen tension, gerilme vardır. Bazen de gerilme vardır diyor. Tamam, devam edelim. Arasında ne arasında? Çeşitli su kullanıcıları arasında gerilmesi ve rekabet varmış. Suyun kullanılabilir suyun bir limitli miktarlı kullanılabilir su ile birlikte bir rekabet ve şey varmış, gerilme varmış. Both gördüm, bir and aradı gözüm. Var mı? Var. Both and ne demekti? Both and. Şuraya yazalım. Both nokta nokta and. Hem o hem de o. Bir de bunun başka hangi bağlaçlar vardı böyle ikili? Either vardı. Either or. Either or. Bu ne demekti? Ya o ya da o. Bir de neither nor vardı. Aynen öyle. Neither nor. Bu da ne o ne de o. Bakın bunda ikisi de olacak. Bunda bir tane olacak. Bunda hiç olmayacak. Tamam. Bunları da verdiğimiz iyi oldu. Böyle bir tekrar olsun. Bağlaç tekrarı olsun. Şöyle çizelim. Devam edelim. Ne demiş? Hem market odaklı hem de hiyerarşiye dayalı kurallar kullanılır. Yine be verb 3 yapmış. Pasif. Dağıtmak için suyu arasında, onun çeşitli tüketiciler arasında dağıtmak için ne varmış? Hem hiyerarşiye dayalı kurallar hem de piyasa odaklı bir dağıtma şey varmış. Bu şekilde dağıtılıyormuş. Şöyle bir tekrar gözden geçirecek olursak metnimiz yaşam için gereklidir dedik. Ama sadece yaşam için değil, bizim sosyal, ekonomik, teknik, finansal ve politik boyutlarımız için de gereklidir. Bu açıdan da gereklidir dedik. Şeylerin, medeniyetlerin varoluşu için, gelişmesi için de önemli bir faktördür dedik. Sonra eğer İnsan aktiviteleri kirletilirse bunlar bazı süreçler gerekir dönüştürmek için ham suya dedik. Mesela ne için? Belirli kullanım için dedik. Mesela örnek verdik, such as içme suyu gibi dedik. Çoğu durumda da yüksek seviyeden dolayı, kirlilikten dolayı insanlar tarafından bu arıtılmalı hem kullanmadan hem de kullandıktan sonra için dedik. İnsan suyun tüketiminin insan davranışına ilişkin tarihsel, coğrafi ve kültürel boyutları da vardır dedik. Suyun çeşitli kullanım yerleri var dedik. Tarımsal, eğlence, endüstri ve domestik dedik. Sonra bir rekabet olduğundan bahsettik suyun kullanıcıları arasında. Bu da dedik nasıl dağıtılıyormuş su? Hem market odaklı hem de hiyerarşi kurallarına göre dağıtılıyormuş dedik. Tamam mı bu metin? Tamamsa hemen ikinci metnimize geçelim. Eğlence demek. Cihan, eğlence demek. Geçtim hemen ikinci metnime. Bakalım bu metinde ne diyor? Bir nesil önce, generation, nesil. Sizce çoğu, ya böyle çok az, çok az, few, çok az demek, çok az ebeveyn düşünürdü. Ne düşünürdü bakalım. That deyip açmışım. Ne düşündüğümü söyleyeceğim. Düşünürdü. That dedim, açtım that'le. Öğretmeyi, onların bebeklerine okumayı mümkün olabildiğini düşünürlermiş. Notları şimdi dönmeyelim. Ben Telegram grubuna atarım. Siz bunların hepsine oradan erişirsiniz. Tamam mı? Ne diyor? Çok az ebeveyn düşünürdü. Öğretmeyi bebeklerine okumayı öğretmenin bir olasılık olduğunu düşünürmüş. Bebekler öğretmenin bir olasılık olduğunu düşünürmüş. But dedi. Hemen dedim ki but'la ilgili şurayı bir sileyim. Dedim ki but'la ilgili hangileri vardı? But, however, sevdiğimiz bir bağlaç. Still, yet, nonetheless, nonetheless, nevertheless. Bunların hepsi neydi? Ama, ancak.
Ama ancak anlamına gelen zıtlık bağlaçlarımızdı. Doğru mu? Ne dedim? Ama son 10 yılda, son 10 yılda falan çoğu ebeveyn oldu. Ne oldu? İkna olmuş. Hemen şuraya yazıyorum. Convince neydi arkadaşlar verb hali? İkna etmek. Convincing bu ne oldu? Adjective hali oldu ve ikna olmuş. İkna olmuş. Verb'tü. Ne yaptım? Sıfat yaptım. Decide on. Son 10 yılda neredeyse son 10, yani son 10 yılda falan ama son 10 yılda falan çoğu aile, çoğu ebeveyn oldu, ikna edilmiş. Ne hakkında ikna edilmiş bakalım. They should be. Hazırlamaları gerektiğine ikna olmuşlar. Onların çocuklarını yaşam için başarıya hazırlamaları için yaşamları boyu ikna olmuşlar. Hemen bir not. By artı verb ing. Ne demek? Nasıl çeviriyoruz bunu? Erek, arak. Doğru mu? Erek, arak diye çeviriyoruz. By artı verb ing. Hemen gördüm. By artı verb ing. Eğiterek diye çeviriyoruz. Neye ikna? Aileler. Aileler, çoğu aile ikna oldu. Onları hazırlamaları gerektiğini, çocuklarını yaşamları boyu başarıya eğiterek başarıya hazırlamaları gerektiğini ikna olmuşlar. Bebeklikten, infancy, bebeklik demek. Şuraya yazalım. Bebek, bebeklik. Bebeklikten eğiterek başarıya ulaştıracaklarına ikna olmuşlar. Neydi? Okumada, matematikte, bilgisayar yeteneklerinde ve benzeri demiş. And like ve benzeri. Tamam. Geldim diğer cümleme, ne diyor? Books, kitaplar ve makaleler. Offering. Hemen bir not daha. Noun artı verb ing. Ne çevirisi veriyor? An, an çevirisi veriyor. An an diye çevireceğiz. Bakın bunlar gerçekten çeviride işinize yarayacak notlar.
Kitaplar ve makaleler sunan, offer, sunmak, offering, sunan, tavsiye sunan. Şuna dikkat edelim. Şimdi, such as ne demekti arkadaşlar? Such as gibi, gibi anlamına gelen bir bizim bağlacımız. Ne gibi? Şu such as arasına böyle isim alabilir. Böyle bir şeyler girebilir. Kitaplar ve makaleler sunan tavsiye, öğretme konuları gibi bebeklere okumayı ve hatta, even, hatta onları geçmelerine giriş, entrance ne demek? Giriş. Giriş sınavlarına özel anaokulları için giriş sınavlarına ve okumalarına gibi konularda tavsiye sunan kitaplar ve makaleler arttı, çoğaldı diyoruz. Şimdi şuraya tekrar bir şöyle şey yazalım. Neydi? Proliferate. Ne demek arkadaşlar? Çoğalmak. Çoğalmak. Buna böyle bir eş anlam verelim. Ne diyebiliriz? Reproduce. Belki increase de diyebiliriz. Increase, artmak, çoğalmak. Bunları da söyleyebiliriz. Döndüm. Rise de olabilir. Kitaplar ve makaleler çoğaldı dedik. Sonra geldik. Do parents who? Şimdi bakın. Parents bir ebeveyn, bir aile, kişi olduğu için who ile açtım. Parents hakkında bir bilgi vereceğim. Parents who takip eden, tüm tavsiyelere uyan, takip eden, uyan. End up with. End up with ne demek? Bir phrasal verb. Bu da çıkmış kelimelerde vardı. End up with. End up with sonuçlanmak. Sonuçlanmak, ile sonuçlanmak, bir şeyle sonuçlanmak. Daha mı sonuçlandı diyor. Yani bu tavsiyelere uyan aileler daha akıllı bir çocuklara mı sahip gibi diye söylüyor. Şurayı da sildim. Geldim buradayım. Oldu. En sevdiğimiz bağlaçlardan her zaman çıkıyor. Oldu. Hemen eş anlamlarını yazalım. Hemen. Ay, şurada yanlış yazdım.
Although, even though. Başka ne var? Though. Zaten hemen bakın 3 tanesini ezberlemek çok kolay. Though başına all koy, although. Even koy, even though. 3 tanesi. Ama şurayı şöyle bir ayırayım. Bir saniye. Şuraya bir de much as ekleyeyim. Much as, though, despite. Başka ne var? In spite of, in spite of, in spite of. Başka ne var? Notwithstanding. Şimdi bunlar, şunlar, farklı bir şununla çizeyim. Although, even though, much as, though. Bunlar nasıl e rağmenlerimiz? E rağmen. Bunlar da gerçi e rağmen. Şöyle yazalım. Bunlar cümle alan. Kendinden sonra cümle alanlar. Peki buna da şöyle bir şey diyelim. Though, despite, in spite of, notwithstanding. Bunlar da cümle almayan. Cümle almayan e rağmenlerimiz. Hocam though ikisinde de aldım. Çünkü though hem cümle alan kısımda hem cümle almayan kısımda kümelerdeki kesişim gibi oldu. Nevertheless mi yazmaya çalıştın Yusuf? O ama demek. Geldim. Although e rağmen bazı eğitimciler böyle düşünse de, böyle düşünmelerine rağmen çoğu şüphelidir. Ha, bakın çok güzel. Geçen gün dersimi dinleyenlere söylemiştim. Some verdi, many verdi. Hemen bir zıtlık bağlacı arayacağız demiştim. E rağmen çoğu eğitimci böyle düşünmesine rağmen, bazısı böyle düşünmesine rağmen çoğu şüphelidir dedik. Sonra devam ettim. For example'la. For example, for instance, to illustrate. Bunlar için örneğin demiştik. For example, there is no evidence. Kanıt yoktur. Evidence, kanıt demek. Kanıt yoktur. Ne hakkın, ne kanıt? Kanıtla ilgili şimdi bir açıklama yapacağım. Bir çocuk, nasıl çocuk? Çocuğu da açıyorum. Çocuk hakkında bilgi veriyorum. Öğrenen okumayı unusual, alışmadık, alışılmadık. Alışılmadık erken yaşta deneyimleyen daha başarılı olduğuna dair bir kanıt yokmuş. Neyden? Bakın.
More success ne yaptım? Komparatif bir yapı kullandım. İki çocuğu kıyaslıyorum. Children, yine children hakkında, çocuk hakkında bilgi vereceğim. Who deyip çocuğu açtım. Öğrenen okumayı normal bir yaşta öğrenen çocuğun erken yaşta öğrenen çocuktan daha başarılı, yani erken yaşta öğrenen çocuğun normal yaşında öğrenen çocuktan daha başarılı olduğuna dair bir kanıt yoktur dedim. Bu metnimiz de böyleydi. Anlamadığınız bir yer var mı? Hemen bir daha üstünden geçelim. O zaman hemen şuradan yoksa o zaman sorunuz. Ben teşekkür ederim. Anlamanızı sevindim. Eğer sizin için iyi olduysa ders. Böyle çeviri hoşunuza gitti mi? Böyle bir kelime tekrarda yapmış olduk bazı kelimeler için, bağlaçlar için farkları verdim. Böyle arada yapalım ister misiniz katılan arkadaşlarım? Daha zor isteriz. Bunlar çıkmış sorulardan aldım arkadaşlar. Reading sorusu da olur, öyle de yaparız. Tamam. O zaman şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir dersimizde inşallah görüşürüz. Size çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bağlaçlara lütfen dikkat edin. Bugün böyle arada kaydı yanlış bağlaçlar, o dikkatimi çekmedi değil. Hemen Telegram kanalından bağlaç notlarını alın. Onları güzelce ezberleyin. Onun dışında da eksiklerinizi muhakkak tamamlayın. Günlük tekrar yapın. Denemeler çözün bol bol. Eksiklerinizi görün. Neyde eksiğiniz var bakın. Benden bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.